Sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Hadi başlayalım. Hayır, istemiyorum. Arkadaşlar, ben şu an 38 puanım. Tamam, şimdi oyuna geçiyoruz. Aa, bende bu karakter var.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Hakem düdüğünü çaldı ve maç hızlı bir gol. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Havadan vurdu. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. İyi vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Güzel şut. O kadar kolay değil dedi. Havadan
3, 3, 3, 1.
Gol! Yukarıdan gol peşinde. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Top kötü yere gitti. Maçı yarıladık.
Adam
Süper bir gol. Bu fark kapanabilir.
5
Mükemmel bir kafa golü. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Hayır.
Şapka çıkar. Ceza sahasına doğru. Bu maç sürekli direği dövüyor. Maçın son 30 saniyesi.
5-3.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Golü üstten arıyor. İşte bu kadar. Havadan vuruş. Şanssız, direkten sekiyor. Ayağının içi buluştu.
Ay
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta son anlar. Top direği yaladı. Ve son düdük.
Yes, 7 7 3.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu.
Bir puanı.
Bol gol izledik.
Dördüncü ligde. Süper Lig'de dördüncü. Yine oynayalım bakalım. Sonra Ronaldo ile Cristiano Ronaldo ile oynayak.
Tamam. Oy.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele. Maç golle başladı. Yerden yuvarladı.
Hayır.
Bir kafa ve gol. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Yaptım be.
Kendi kalesine attı. Top kayboldu ve şimdi işte inanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahası.
Ya.
Maç şimdi 3-2. Şimdi kaleyi dondurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Yes,
Süper bir gol. İyi vurdu.
Hayır.
Mükemmel bir kafa golü. Havadan vuruş. İyi kurtardı.
Hayır.
Direkt geri dönüyor.
Gol
Süper güçler hala var. Hala top yağmuru geldi. İşler karıştı. Sahaya sadece kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Ya ne yapıyor?
Golü üstten arıyor.
Keserim.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçı yarıladık.
Ya.
Akıl dolu bir vuruş.
Arkadaşlar.
Her şey henüz bitmedi.
Ya.
Yuvarla kendi kalesine yuvarladı. Maçı neredeyse koparttı.
Topu
Güzel bir kafa vuruşu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Ve gol! Top direkten döndü. Maçta son düzlüğe girildi. Yine alt tarafa doğru. Maalesef kendi kalesine gol attı.
2 puan kaybediyor. Oynasaydım sizlerle 39 puan düştü. Messi ve Ronaldo oynamak istemiyorum şu an. Tamam. Şu an arkadaşlar şey oldu telefonum. Tamam. Tamam. Aa. Tamam. Arkadaşlar şimdi şey oynuyor. O Ronaldo'yla. O Ronaldo. Ay yanlışlıkla söylüyorum. Ronaldinho. Ay Ronaldo ya.
Ne çıkacak? 20 oldu. Uf, yendi bu beni. Yendi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Aa, boyu küçükse ben yenerim.
Ve zorlu mücadele başladı. Ceza sahasına doğru. Topu havada tuttu. Üstten gol peşinde.
Hayır.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ya ben neden
Kafayla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkleri dövüyor. Havadan vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kafayla şut çıkardı. Kafasıyla vurdu. Ayağının içiyle vurdu.
oynuyorsam ben manyadım.
Kafa vuruşu geldi.
Hayır, gol yemem.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Ronaldo. Hadi Ronaldo.
Havadan vuruş.
Ronaldo.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Havadan vurdu.
Yes, 1-1.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. 45 saniyeyi geride bıraktık.
2-1 oldu. 2-1 olacak mı?
Müthiş karşıladı.
Olmayacak galiba.
Direkt geçit vermiyor. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Allah ne verdiyse savunuyor.
Yes, 2-1 maç bitti.
İzledi. Maçta son düzlüğe girildi.
İnşallah yeniriz.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
3-1 yapalım.
Ceza sahasına doğru. Kale direğini akılca kullandı. Top direğe çarptı. Şansını kafayla denedi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kalesini gole kapadı. Emniyete söyleyip ağları deldi.
Yes, 3-1.
İyi vurursa gol olur.
100. saniye.
Vücudunu siper ediyor adeta. Maçta son 5 saniye.
1-0'dan üstü yaptım arkadaşlar.
Aman Allah'ım, direği gördü. Ve maç bitti.
Bitti maç.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
42 puanım. 44'ü geçersem 83'ü geçemem. Bu 44'ü geçersem videoyu kapatacağım arkadaşlar. 3-1 yendim arkadaşlar. 5 olacağım arkadaşlar. 45'te bırakıyorum arkadaşlar. Bırakacağım. Ya kaybedersem bırakacağım onu da. Yoruldum işte biraz.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Adam geldim. Görkemlerle oynadım.
Düdük çaldı ve maç ve işte ilk gol.
Hayır. Yenmek istiyorum ama.
Alta doğru vurdu. Top kötü yere gitti. Uyarılar arttı yoksa sarı kart mı görecek? Büyük kale gol işte.
Ya hayır ya.
Büyük kale golü.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Yok böyle bir gol.
Buradan çıkma. Arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatıyorum. Bye. Meydan okuyorum. Tamam. Arkadaşlar, ben burada video diyorum. Hadi bye.